Ahzab suresi otuz, otuz bir, otuz iki ve otuz üçüncü ayetler. Peygamber olarak diyorum ki, ey kadınlar, Allah'ın içinizden iyiliği emreden, kötülükten men eden bir topluluk bulunsun hükmüne bağlı olarak ben bu görevi üstlendim, kabul ettim diyenler varsa onlar için diyorum. Söylediğiniz Allah'ın hükmünün tersini yaparsanız azabınız iki mislidir. Bu Allah'ın hükmüdür. Allah'a ve benim onun Resulü olduğuma inanın. Söylediğiniz Allah'ın hükmüne uygun davranırsanız da sevabınız iki mislidir. Ve yaptıklarınızın karşılığını hesap günü fazlasıyla alacaksınız. Ey bu görevi üstlenen kadınlar! Sizler diğer kadınlar gibi değilsiniz. Çünkü sizler iyiliği emreden, kötülükten men eden kadınlardansınız. İnsanları uyarırken, yani Allah'ın hükümlerini, kurallarını, tavsiyelerini, öğütlerini, bilgilerini anlatırken kadınsı bir üslupla söz söylemeyin. Kararlı olun, ciddi olun, ağırbaşlı olun ki kalbinde hastalık olan biri, yani aklı fikri kadında kızda olan biri ümide kapılmasın. Herkesin kabul göreceği şekilde söz söyleyin. Özel yaşantınıza dikkat edin. Kararlı olun, ciddi olun, ağırbaşlı olun. Cahiliye dönemi kadınları gibi kendinizi teşhir etmeyin. Allah'a ve benim onun Resulü olduğuma inanın. Sorumluluğunuzu yerine getirin, zekatı verin. Ey Ehli Beyt'ten olan, bu görevi üstlenmiş kadınlar! Sizler o evin halkındansınız. Bakın burayı tekrar ediyorum.
Ey Ehli Beyt'ten olan, bu görevi üstlenmiş kadınlar, sizler o evin halkındansınız. Allah gönderdiği hükümlerle sizleri kirden, günahtan arındırmak ve sizleri tertemiz yapmak istiyor. Evet. Peki bu ayette geçen Ehl-i Beyt hangi evdir ve bu evin halkı kimlerdir? Bu evin peygamberin evi olduğuna dair bin seneden beri herkes hemfikirdir. Herkes demektedir ki bu ev peygamberin evidir. Halkı da peygamberin karısı ve kızlarıdır. Fakat halkı konusunda iki görüş vardır. Diğer bir görüş de şöyle demektedir. Tamam, ev peygamberin evidir. Halkı da tamam peygamberin karısı ve kızlarıdır. Ama ayrıca peygamberin damadı ve torunları da bu evin halkına dahildir demektedirler. Ve bin senedir iki tane görüş birbiriyle tartışmaktadır. Gelelim doğrulara. Bin senedir bu iki görüşte olanlar boşu boşuna tartışmaktadırlar. Çünkü bu ayette anlatılan Ehl-i Beyt peygamberin evi değildir. Peki hangi evdir? Tevhid inancının, yani Allah'tan başka ilah olmadığının ve Allah'tan başkasından temizlenilmesi gerektiği inancının öğretildiği, anlatıldığı, eğitiminin verildiği ilk dini ev, ilk dini okul olan Kabe'dir. Peki, Kabe'nin halkı kimlerdir? İbrahim peygamberden kıyamete kadar sürecek olan süreçte tevhid inancın, yani Allah'tan başka ilah yoktur ve Allah'tan başkasından temizlenmek gereklidir inancı için Kabe'yi bu yolda kıble edinenlerdir. Yalnız yanlış anlaşılma olmasın bakın. Kabe'yi bir şey için kıble edinenlerden bahsetmiyorum. Kabe'yi bu yolda kıble edinenlerden bahsediyorum.